Değerli izleyicilerimiz, Murat Cankaya'mızın kıymetli babası Mehmet Akif Kaya ile birlikteyiz. 2 yıl geride kaldı. Neler söyleyeceksin Mehmet kardeşim?
Allah razı olsun. Emeği geçenlere teşekkür ediyorum. Dört gencimiz için bugün Kur'anlar okundu, dualar edildi. Evet, 2 yıl geçti ama bizim için dün gibi, sanki daha yeni olmuş gibi. Hep gündemimizde, hep hatıralarımızda, hep aklımızda. Tabii aklımızda da şu geliyor. Yaşarken Allah'ın dinine hizmet edenler, öldükten sonra da Allah onları unutturmuyor.
Onu.
2 yıl geçti ama onlar hiç unutulmadı. Dualarla anılıyoruz, anıyoruz. Onların gidişi çoğu gençler gibi ailelerine de şehit olmak gerçekten çok güzel ama şehit olmak için şehit gibi yaşamak lazım. Bereketi öyle gidiyor. Rabbim verdiğinde şükrettik, aldığında sabrettik. Büyük imtihanlar içinde olduk ama büyük imtihanlar içinde bizi bereketlendirdi. Gizli rahmet çıktı. İnşallah bu hüzünlerimiz sevince döner ve inşallah onlara kavuşuruz diyoruz.
İnşallah. Cennet bölümünde buluşmak temennisiyle, duasıyla.
İnşallah. İnşallah. Allah razı olsun.
Amin. Cümlemizden inşallah. Rabbim senin de ailenin de sevdiklerinin de ömrünü güzel eylesin inşallah.
Amin Murat abi. Allah razı olsun.
Tekrardan Murat kardeşimizin mekanı ve 3 yoldaşının mekanı cennet olsun inşallah.
Amin. Allah razı olsun Murat abi. Çok sağ ol.
Çok sağ olasın.
Senin de emeklerine sağlık. Her gelip gidiyorsun.
Eyvallah.
Bizi çok sağ ol.
Zerre kadar biz de kardeşlerimizin yolunda izimiz oluyorsa ne mutlu.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun. Allah razı olsun. Çok sağ olasın.
Amin. Cümlemizden. Çok teşekkür ediyoruz.